Sabahları sadece bir hurma, vücudunda geri dönüşü olmayan süreçleri başlatabilir. Hurma, tarihin en eski meyvelerinden biri olup binlerce yıldır çeşitli halkların hayatta kalması için temel olmuştur. Tarih ve sembolizmle dolu olmasının yanı sıra, özellikle aç karnına tüketildiğinde inanılmaz sağlık faydaları sunabilir. Ama dikkat, her şey toz pembe değil, birçok kişi hurma yerken hatalar yapar ve bazı durumlarda önerilmez. Bu yüzden sonuna kadar kal, bu süper gıdadan en iyi şekilde nasıl yararlanacağını ve gizli riskleri nasıl önleyeceğini keşfet. Doğrudan konuya girelim, dolambaçsız. Aç karnına tüketildiğinde hurma, glikoz ve fruktoz gibi yüksek basit karbonhidrat içeriği sayesinde hızlı ve etkili enerji sağlar. Bu, oruç durumunda kan glikoz seviyelerinin en düşük olduğu ve sindirim ile metabolizma sistemlerinin besinleri hızla emmeye hazır olduğu için gerçekleşir. Bu tüketim günün başında, anında enerjiye ihtiyaç duyanlar için özellikle faydalıdır. Örneğin aktif yaşlılar veya sabah hafif egzersiz yapanlar için. Öte yandan önemli bir uyarı, aç karnına hurma tüketimi özellikle insülin direnci veya diyabeti olanlarda kan şekeri ani yükselmelerine neden olabilir. Bu nedenle diyabet veya prediyabetin varsa gün başlangıcı için en iyi seçim olmayacaktır. Gün başlangıcı için enerji sağlamanın yanı sıra hurma sıklıkla daha yavaş bağırsak geçişi yaşayan yaşlılar için önemli bir çözüm olabilir. Çözünür ve çözünmez lifler açısından zengin olup, bağırsak yolunda su emerek jel benzeri bir madde oluşturur, gıdaların sindirim sisteminden geçişini kolaylaştırır. Bu, kabızlığın önlenmesi ve hafifletilmesi için özellikle yararlıdır, düzenli bağırsak hareketlerini uyarır ve dışkı kıvamını iyileştirir. Lifler dışkı hacmini artırarak boşaltım sürecini daha verimli hale getirir. Ama elbette suyu unutma, bu süreçlerin verimli olması için temel. Hurma tüketmeden önce aç karnına yaklaşık iki bardak su içmek şarttır. Hurma sabah tüketimi kalp için de mükemmel bir seçimdir. Bu küçük meyveler potasyumla doludur, yüksek tansiyona karşı doğal bir müttefik olarak çalışır, atardamarları formda tutmaya ve kardiyovasküler sistemi gereksiz yüklenmelerden korumaya yardımcı olur. Ayrıca hurmadaki magnezyum, kan damarları için doğal bir gevşeticidir, daha sağlıklı kan akışını teşvik eder ve kalp sorunları risklerini azaltır. Ama hurmanın etkisi burada bitmiyor. Beyin için doğal ve anında yakıt, nöronların düzgün çalışması için ihtiyaç duyduğu enerji için mükemmeldir. Glikoz ve fruktoz içeriği sabah boyunca zihni uyanık ve keskin tutmaya yardımcı olur, enerji dalgalanmalarının odaklanmayı bozmasını önler. Daha da iyisi, beyindeki iltihapları savaşır, zihinsel yaşlanmanın en büyük düşmanlarından biri.
Bonus olarak B altı vitamini açısından zengin olup serotonin ve dopamin gibi iyilik nörotransmitterlerinin üretimini uyarır, ruh halini, hafızayı ve konsantrasyonu iyileştirmeye yardımcı olur. Birçok eski halkın sadece su ve bir torba hurmayla çölleri geçtiği şaşırtıcı değildir. Faydalar henüz bitmedi. Hurmadaki temel mineraller gibi kalsiyum, magnezyum, fosfor ve potasyum kemikleri güçlendirmek için iyi bir seçim yapar. Kalsiyum, kemiklerin ana yapısal bileşenidir. Fosfor sağlıklı kemik oluşumuna katkıda bulunur. Magnezyum kalsiyum emilimi için gerekli D vitaminini aktive etmeye yardımcı olur. Potasyum ise idrarla kalsiyum kaybını azaltarak kemik kaybını önler. Ayrıca hurma hücre hasarına ve bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olan serbest radikallerle savaşan zengin antioksidan bileşikler içerir. Bu bileşikler vücudu enfeksiyonlardan, iltihaplardan ve hatta kanser gibi kronik hastalıklardan korur. Hurmadaki vitaminler, örneğin C vitamini, bağışıklık hücrelerini güçlendirerek vücudun virüs ve bakterilere karşı savaşma kapasitesini artırır. A vitamini ve karotenoidler açısından zengin hurma, göz dokularının yenilenmesini teşvik ederek ve retinayı oksidatif hasardan koruyarak göz sağlığını korumaya yardımcı olur. Bu besinler yaşlanmayla ilgili hastalıkların, örneğin makula dejenerasyonu ve kataraktın önlenmesi ve gece görüşünün iyileştirilmesi için temel öneme sahiptir. İleri yaşlarda bile kas fonksiyonunu korumak isteyenler için diyete biraz hurma eklemek mükemmel bir seçimdir. Potasyum elektrolit seviyelerini dengeler, krampları önler ve düzenli kas kasılmasını korur. Magnezyum ise kas iyileşmesini geliştirir ve fiziksel çabadan sonra yorgunluğu azaltır. Hurmanın düzenli tüketimi karaciğer yağlanması olarak da bilinen steatozu önleyebilir. Bu hayati organın sağlığını korur. Bu antioksidanlar ve antienflamatuar maddeler sayesinde olur. Vücudun doğal detoksifikasyonunu teşvik ederek karaciğerin zararlı maddeleri daha verimli filtrelemesine yardımcı olur. Hurma ayrıca hormonal seviyeleri dengelemeye yardımcı doğal bileşikler içerir, özellikle menopoz sırasında. Doğal şeker zenginliği hızlı ve sürdürülebilir enerji kaynağı sağlar. Hormonal değişiklikler yaşayan kadınlardaki yaygın yorgunluğu savaşır. Lifleri ve antioksidanları iltihapları azaltır ve genel iyiliği teşvik eder. Kadın sağlığı için değerli bir destek olur. Hurmanın organizmaya sunduğu sayısız faydaya rağmen önemli bir konu var. Bu meyveyi tüketirken kaçınılması gereken hatalar. Dikkatli ol ki birçok kişinin maalesef hala yaptığı üç ana hatayı yapma. İlk, Basit ama az kişi dikkat eder, hurmayı yutmadan önce iyice çiğnememek. Bu hata sindirim sistemini zarar verebilir, gıdaların parçalanmasını zorlaştırarak mideyi aşırı yükler ve mide asidi üretimini artırır. Bu sindirim bozukluklarına, ağırlık hissine, gazlara ve hatta kabızlığa yol açabilir. Çünkü daha büyük parçalar işlenmesi ve emilmesi daha uzun sürer. Yetersiz çiğneme hurmadaki liflerin bağırsak hareketlerini uyarma rolünü engeller, bağırsakların doğru işleyişini bozar. Ayrıca boğulma riskini artırır, özellikle yaşlılarda veya yutma güçlüğü çekenlerde. Bu yüzden iyice çiğnemek rahatsızlıkları önlemek ve besin faydalarını maksimize etmek için esastır. İkinci, şeker veya şurup eklenmiş hurma seçmek. Hurmanın doğal olarak zengin doğal şekerler içerdiğini gördük ama bu katkı maddeleriyle şeker miktarı yüzde otuza kadar artar. Bu glisemik ani yükselişlere ve ani düşüşlere yol açabilir. Yorgunluk, iştah artışı ve insülin direnci, tip iki diyabet ve obezite gelişme riskini artırır. Ayrıca eklenen şeker vücuttaki iltihapları yoğunlaştırır, kardiyovasküler hastalıklara, karaciğer yağlanmasına ve bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizliklere katkıda bulunur, sindirimi ve bağışıklığı zarar verir. Sık tüketim diş çürüğü ve diş sorunları riskini artırır çünkü şuruplar dişlere yapışarak zararlı bakterilerin büyümesini teşhir. Bu sorunları önlemek için katkı maddesiz doğal hurma seçmek esastır. Faydalarından işlenmiş şekerlerin aşırı tüketim riskleri olmadan yararlanmak için. Üçüncü, hurmanın kalitesi ve kökenini göz ardı etmek organizmayı çeşitli yollarla zarar verebilir. Kötü depolanmış veya sıkı kontrol olmadan yetiştirilmiş hurma pestisit kalıntıları, mikotoksinler veya hatta ağır metal izleri içerebilir. Bu toksik maddeler düzenli tüketildiğinde karaciğer, böbrekler ve sinir sistemine zarar verebilir, kanser gibi kronik hastalık riskini artırır. İşleme sırasında kötü hijyen salmonella veya E. coli gibi bakterilerle kontaminasyona yol açabilir, ishal, kusma ve dehidrasyona neden olan gıda enfeksiyonlarına neden olur. Özellikle yaşlılar gibi daha savunmasız kişilerde. Başka bir risk kötü saklanan hurmada küf gelişimi, aflatoksinler salan, sindirim ve bağışıklık sağlığını etkileyen yüksek toksik bileşiklerdir. Bu nedenle güvenilir kaynaktan tercihen organik hurma seçmek ve tüketim öncesi görsel bütünlüğünü kontrol etmek, sağlık üzerindeki olumsuz etkileri önlemek için temel öneme sahiptir. Ve elbette bu hatalara ek olarak bazı kişiler hurma tüketirken özel dikkat göstermelidir. İrritabl bağırsak sendromu veya diğer sindirim sorunları olanlar hurmadaki liflere, özellikle çözünmezlere duyarlı olabilir, gaz, karın şişliği veya ishal gibi rahatsızlıklara neden olabilir. Kuru meyve veya sülfit alerjisi olanlar dikkat etmeli, Çünkü tüketim deri döküntüleri, nefes alma güçlüğü veya ciddi durumlarda anafilaksi gibi alerjik reaksiyonları tetikleyebilir. Sıkı kalori kontrol diyeti izleyen bireyler, hurmanın yüksek kalorili içeriği nedeniyle aşırı tüketime dikkat etmeli, kilo kaybı veya koruma hedeflerini engelleyebilir. Son olarak diyabet veya insülin direnci olanlar hurmayı ölçülü tüketmeli. Çünkü glikoz ve fruktoz gibi yüksek doğal şekerler kan glikoz seviyelerini hızla yükseltebilir. Bu ölçülü miktar nedir? Diyabetin varsa ve hurmadan vazgeçmek istemiyorsan, günde iki adedi aşma ve glisemik ani yükselmeleri en aza indirmek için lif, protein veya sağlıklı yağlar açısından zengin gıdalarla birlikte tüket. Doğal tohumlar gibi keten, chia veya kabak tohumları da faydalıdır. Tüketim sonrası bireysel glisemik yanıtı izlemek, miktarı gerektiğinde ayarlamak önemlidir. Her zaman uzman desteğiyle. Diyabeti olmayan diğer kişiler için günde iki ila dört hurma güvenli ve faydalıdır, yan etkiler olmadan. Bu miktar lif, vitamin ve enerjiyi dengeli sağlar, kalori veya şeker fazlalığının sağlığı olumsuz etkilemesi olmadan. Bugün hurmanın doğanın gerçek hediyeleri olduğunu, tarih ve inanılmaz sağlık faydalarıyla dolu olduğunu gördük. Ancak gördüğümüz gibi tüketimi yaygın hatalardan kaçınmak için dikkat gerektirir, bunlar organizmayı zarar verebilir. Her organizmanın benzersiz olduğunu unutma, tüketimi ihtiyaçlarına göre ayarlamak bu özel meyveden maksimum yararlanmak için esastır. Şimdi deneyimini merak ediyorum. Hurmanın çeşitli faydalarını biliyor muydun? Hangisi en ilginç geldi? Cevabını yorumlarda bırak ve bu videoyu arkadaşların, ailen, sevdiklerinle paylaş. Dikkatin için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Tanrı seni her zaman korusun.